Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve bugün sizlerle Payday 2'den yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Size Election Day adlı bölümü göstereceğim nasıl yapacağınızı.
The Elephant's PR will claim he came to power through depth, leadership, and integrity.
Fakat ondan önce ufak bir duyuru gibi bir şey yapmak istiyorum.
But that's bullshit.
Terraria bölümleri ne yazık ki aksayacak çünkü
That only bastard's going to cheat his way to the Senate. And this is where you come in.
kayıt programında birkaç sorun var.
There are trucks at Pier 39.
Neyse, oyuna geçelim hemen.
One of them has voting machines. Find the truck and attach GPS.
Oradan bir key card aldım, bir de body bag aldım. Bu görevin ilk gününü aslında birkaç dakika içerisinde tamamlayabilirsiniz. Hatta sanırım bir achievement bile vardı 40 dakikada tamamlama ne.
An old-fashioned break-in. Stay out of sight.
Çok kolay bir şey. Ya bu işte otobüs şeylerden, tırlardan birisini işaretleyeceğiz. Doğru olanı bulmaya çalışacağız.
All right, you're in. Now hunt around.
Onu da ne yapacağımızı söyleyeceğim size.
There's got to be a clue about which truck is carrying the voting machines to Washington.
Bu olayın daha da ayrıntısını anlatacağım.
Search containers, check computers, anything you can to figure out the right truck.
Şimdi bu
One of these trucks is carrying the voting machines to Washington.
tırlar bir çeşit oy sayma makinesi kullanıyor.
When you think you know which one it is, get the tracker on it and we can move on.
Ve biz de onları hackleyeceğiz ama bu ikinci günde.
There should be clues around to help you figure out the truck.
Birinci günde hangi tırda olduğunu ve nereye gittiğini bulmaya çalışıyoruz.
Get Sherlocking. Look for open containers.
Nereye gittiğini anlamak için iki yolunuz var.
They might indicate what the trucks are carrying.
Etraftaki konteynerları arayabilirsiniz. Yani renklerine göre ayrılıyor zaten gördüğünüz üzere. Şimdi konteynerları etrafta dolaşıp konteynerların içlerinde ne olduğuna bakabilirsiniz. Mesela başta bir sarımsı bir şey vardı. Sarı konteyner vardı. Sarı konteynerin içinde değişik bir şeyler vardı. Your vote, vote yani oy İngilizce demek. Oy falan yazmıyor.
Look inside the containers.
O zaman bu istediğimiz konteyner değil demek.
Find what cargo they're carrying.
Onu eliyoruz.
Maybe that could help you figure out which is the right truck.
Ya da ikinci seçenek olan ya da vote yazan konteynerlerin içerisindeki
Look out! Guard!
şeyi bulursanız böyle eşyaları your vote yazar böyle üzerinde tabelaların. Onu işaretleyin. İkinci yol olan bilgisayar yolu var. Bilgisayarda sanırım 4 tane ne isim vardı. Üçünü söylüyor.
That computer is showing which truck is going where.
Dördüncüyü söylemiyor.
Could be valuable to know that.
Dördüncü tırın ismi. O dördüncü tır doğru tır olur. Üçüncü yol ise her tırın adından ikişer tane spawn oluyor ama iki
Getting a nice clear signal.
tırın adı birer tane var.
Time to leave, guys. I hope you tagged the right truck.
Ki genellikle o birer taneden biri oluyor. Yani %50 şansınız da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ben burada bilgisayar yöntemini denedim. Bilgisayar yöntemi en net, en doğru olanı.
It takes special skills to ninja through a secure warehouse in broad daylight. Great work.
Assets'lerden de key kartı almıştım hatırlarsanız.
Now, let's see if it was worth it.
Bu bilgisayarların bulunduğu odalara girmek için denedim. Sanırım ilkinde çıkmamıştı.
I've traced the truck to a warehouse out by Goose Island.
Neyse. Buradan önemli olan şeyler ladder.
Contracted to ship the voting machines to their final destination.
İşte ben ammo bag mi aldım?
With a little technical wizardry, we're going to make those machines a bit more sympathetic to the elephant's mayoral candidate.
Evet doğru, ammo bag alıyorum ama o kadar önemli değil. Ladder, spotter, keycard.
That slimy ballbag McKendrick.
Aslında keycard tam önemli olduğu söylemez.
Get in there, get them hacked, get out.
Burada yanında sessiz testere getiriyorum.
Simple.
Testereyi modifiye ile sessiz yapabilirsiniz.
That's the warehouse where the voting machines are kept.
Deployable olarak ise body bag alıyorum iki tane. Body bag mi almışım?
Your first job is getting into the depot.
Bakayım.
Scout the area, check for cameras and guards.
ECM almışım.
Keep it quiet.
Ha, ilginç. Bir tane de body bag. Sanırım sonda...
Now that you've taken the hostage, the police assault is going to take more time.
Ha doğru, şey yapmayı planlıyordum. Etrafta hani o hackleyeceğimiz makineler vardı dedim ya. Oy makineleri. Heh. Onları ilk önce kutularını açmanız gerek. Daha sonra da hacklemeye başlamanız gerek. Daha sonra kutuları kapatmanız gerek. Eğer kutuları kapatmazsanız ya da hacklerken bir guard görürse alarma geçiyor.
Stop it! Don't kill civilians. The surveillance operator is down.
Ben şey yapacaktım.
Those cameras shouldn't bother you anymore.
Kutuyu açacaktım. Kutuyu açtığınızda guardlar pek şüphelenmiyor. Şüphelenme yok. Tüm 6 tane kutu bulacaktım. Daha sonra onları hacklemeye başlayacaktım. 30 saniyede mi ne bitiyor? 45 saniyede mi ne? Daha sonra ECM'i koyup direkt doğduğumuz yere kaçma noktasına gidecektim. Ama burada işler farklı işliyor. Ammo bag burada nerede ya?
Once you have something to break them open, get searching the crates.
Spawn olduğumuz noktada body bag varmış aslında. Gerek yokmuş şuna. İkinci yere ammo bag de alabilirdim. Ammo bag güzel yerde aslında, evet. Bu arada testereye sessizlik modifikasyonunu verseniz bile duyulabiliyor. Yani guardların uzaklaşmasını beklemeniz gerek. Ben birazdan zaten size göstereceğim onu da. Etraftan crowbar bulmanız gerek. Bakın, you need a crowbar. Crowbar'a ihtiyacım var diyor. Crowbar'ın Türkçesini şu an unuttum. <laughs> Genellikle spawn olduğu noktalara bakıyorum ve bir tane buldum. Bu odada da bir tane bulunabiliyor. Ve bu odada muhakkak bir tane böyle bir kutu bulunuyor.
Those shipping crates are sealed tighter than a gnat's asshole.
Kutuların içerisinden makine çıkmayabiliyor.
You need to find something to break them open.
Yani ona şey yapın, dikkat edin. Her kutudan çıkacak diye bir şey yok.
Bir haritada 6'dan fazla makinede olduğu oluyor. 6 tane, tam olarak 6 tane olduğu da oluyor. Etrafta şöyle bir guard var mı diye bakıyorum 6. hissi kullanarak ve yok diyorum. Tamam, öyleyse direkt en guardların olma ihtimalinin olduğu yerden burada sağ taraf oluyor. Sağ taraf yok, sol taraf oluyor. Sol taraftan başlayarak açmaya başlıyorum.
That certainly looks like one of the voting machines.
Daha önce söylediğim gibi makineyi hacklerken guard görürse, yani biraz yaklaşması gerekiyor ama görürse
When you're ready to kill democracy, start the hack. Make sure no one sees you.
We have it secure.
alarma geçiyor. Şüphelenip daha sonra alarma geçiyor. O yüzden şimdilik ortam güvenli oluncaya dek bunları hacklemiyorum. Ve bu arada farkındayım, video biraz uzun gözüküyor ama tüm loot'u aldığım için video çok uzun oldu. Normalde loot falan almasaydım toplam 15 dakika falan sürecekti. Ama loot'u da aldığım için yaklaşık bir 20 dakika, 20 dakika, 18 dakika falan sürüyor. Son bir kez kontrol ediyorum ve uzaklaşıyorlar.
It's a guard.
Tamamdır. Hacklemeye başlayalım. Ve bu arada bu makinelerin başında da isterseniz beklemeyebilirsiniz. Yani mesela tamamladınız diyelim 5 makineyi. Daha sonra 6.ya geldi sıra. 6. da hemencik hackleyip daha sonra escape'e kaçabilirsiniz. Ama şu var. Eğer görevi gizlice tamamlarsanız escape'in orada yanında bir tane tır var.
That's the first machine hacked.
Birazdan görürsünüz ne olacağını.
Make sure you close up the crate. We don't want anyone getting suspicious.
Bilmeyenler için sürpriz olsun. Bu arada Elephant'ın görevleri genellikle gizli tamamlanınca sonunda bir özel bir ödül veriyor.
There's a guard.
Abimiz neden söylüyor. Bu arada bu görevi bence sessiz yapmak sesli yapmaktan daha zevkli ve daha kolay. Sesli de şöyle oluyor. Bu hani spawn olduğumuz yere geri dönmek zorunda kalıyoruz.
Watch that guard.
Ve çok açık bir ortam oluyor. Sniper'lar oluyor, taret oluyor. Aynı zamanda aşırı derecede yani benim için sinir bozucu bir ortam.
There's a guard.
En nefret ettiğim iki şey var. Hatta 3 olay var.
Watch out for the guard. Look out, guard.
Sniper, taret, bir de üstüne açık alan. Ben kapalı alanları severim ya. Böyle evim gibi.
Bu arada koronavirüs var. Umarım siz de evde duruyorsunuzdur. Aileniz, sevdikleriniz için. Şöyle ufak bir kamu spotu gibi bir şey yapayım dedim. Evet, bir guardın orada olduğunu görüyorum.
Watch that guard.
Tam sınırda da olabilirdi o aşağıdaki olan. Duyma ya da bilirdi ama duyabilir diye ben falan
That hostage will definitely make them have to regroup.
Drop your gun, now!
Buys you more time.
Yeah, sorry, I was just feeling dizzy for a moment, but I'm okay now.
pager'ını alalım. O da mı görecek yoksa? O da mı görecek yoksa? Görmedi. <laughs> Nasıl oluyor bilmiyorum. Büyük ihtimal son saniye başka bir yere kafasını çevirdi.
Watch the guard.
Bu arada bu guardların tepeden aşağıdaki hacklenen makineleri görme olasılığı daha fazla. Ve bakın mesafe tam olarak şu. O adam mesela bizi duymayacak vurmaya başladığımda. Mesafe bu kadar. Siz de kendiniz düşünerekten yapmaya çalışın oyunu. Yani illa 200 metre uzakta olmasına gerek yok.
It's secure.
Bakın gördüğünüz gibi sürekli koşuyorum, ayakta duruyorum. Her daim çömelmeme gerek yok. Ama dönüşlerde dikkat ediyorum. Mesela orada guard çıksa hemencik o açtığı makine testereyle açtığım yerlerde makine olma olasılığının olduğu yerlerde saklanabilirim. Bu arada oraya guardlar giremiyor ama bazen bakabiliyorlar. Hemencik şöyle bir sağ sol en sağ ya da en soluna gittiniz mi o kafeslerin diyelim.
And another one.
Kafes mi diyelim mi? Kafes diyelim. Kafeslerin en sağına ya da en soluna gittiniz mi? Yani rahatça orada saklanabilirsiniz. Her yeri açmışım, keycard'ı boşuna almışım.
We have it secured.
Eğer arkadaşlarınızla oynuyorsanız da keycard'ı kopyalayabilirsiniz.
Mesela şey dersiniz, yukarıdaki süreye bakın. 8.20'de tamam geçti artık. Mesela bu da bir örnek. 8.30'da alalım dersiniz. 5 saniye beklersiniz. 5, 4, 3, 2, 1. Herkes alır. Kopyalanır. Böyle oluyor genellikle bu oyunda kopyalama.
One loot bag.
Bu bir çeşit bug. Ama kendi yararınızı kullanabilirsiniz. Ben solo yaptığımdan dolayı tabii gösteremiyorum. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ama benim kafamdaki soru, acaba ben bunda 4 tane guard öldürdüm mü? Yani tüm hakkımı kullandım mı? Ve bu arada bu görevde şey oluyor. Eğer 4 tane guard öldürdüyseniz 5. guard spawnlanıyor ve ya da 3 tane ne öldürdüğünüzde tam olarak hatırlamıyorum. Şey yapıyor.
One down.
Etrafı gezmeye başlıyor. Her yeri gezmeye başlıyor. O sıkıntılı guardlardan oluyor yine. Ve bu arada eğer birinci günü sessiz bitirdiyseniz ikinci günde daha az kamera oluyor ve daha az ön tarafta bekleyen pagersız guardlar oluyor. Ön taraftaki guardların bazılarında pager olmuyor. Ama mesela bu beyaz üniformalılarda ya da ne bileyim beline doğru telsiz sarkıtanlarda pager oluyor. Ona dikkat edin. Ama böyle mavi üniforma giyen, mavi renkteki diyelim,
And another one.
telsiz falan görünmeyen guardlar pagersız. Sanırım en baştaki öldürdüğüm de pagersızdı. Pager'ın Türkçesini hala aklıma getiremiyorum ya. Durun sen, crowbar'ınkisi daha aklıma gelmiyor. Crowbar. Neydi bu?
One bag down.
Güzel güzel. Tüm parayı topluyoruz ama. Bu arada bu haritada toplam para çantasının spawn olma sayısı limitli.
Watch the guard.
Yani kesin şu sayıda oluyordu diye hatırlıyorum ama şu an tam olarak onu hatırlayamadım. Ya 6 ya 7 ya da 8 gibi bir şeydi, öyle bir şeylerdi. Büyük ihtimalle 6'dır. Ya da 7. <laughs> Emin değilim. Emin değilim. Tepede de oluyor kasalar. Evet bakın bir tane daha crowbar. Hop, hop. Zıpla.
Güzel ilerliyoruz. Bir tane daha makine buldum. Ama tehlikeli bir yerde çalıştırdım. Hacklemeye başladım. Çünkü arka taraftaki de görebilir. Ön taraftan da birileri geliyor. Ama bazen risk almadan da hiçbir şeyi tamamlayamıyorsunuz.
Guard.
Yani Burada ıkına ıkına oynadığımı hatırlıyorum. Korka korka.
It's a guard.
Temiz. Sıkıntı çıkarmadılar. Ve son makineyi bulmamız gerek.
Watch the guard.
Bu çöp kutularını açabiliyorsunuz.
There's a guard there. Watch out for the guard.
Bu arada eğer bir yerde takıldıysanız ya da bir şeyi merak ediyorsanız, sormak istiyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplarım, yardımcı olurum. Mesela benim testerem yok diyebilirsiniz. Benim sessiz testerem yok ya da sessiz yapacak modifikasyonu bulamadım diyebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ama mesela işte böyle saçma sorular sormayın. Mesela benim testerem yok. Testereyi nereden alacağım? Tabii ki de silah, yani birinci silah yerinden ama o kadar da kolay ve hazır istemeyin.
It's a guard.
Ve sanırım o işaretlediğim deminki adam pager'ı olmayan polislerden. Onu öldürmeyi seçmedim. Evet, buralarda da kutular var. Bakın. Buna da dikkat edin. Mesela benim son kutum buradaymış. Bazen bu şeylerin içinde de oluyor, tırların. Ve burada işaretlediğimiz tırlar bunlardı. Bunu burada hackleyip bırakmayı düşünüyordum ama bazen guardlar dışarıya çıkabiliyor kapıları açtığınızda.
Just got a message from the Elephant.
Kapıları açmadığınız sürece dışarıya çıkmayacaklardır.
Bonus for keeping things clandestine has been dropped off.
Fakat ben o hemen yakındaki kapıyı açtığım için bir de fark ederlerse diye düşündüm.
It's near the escape van.
Ama sanırım ECM'im vardı veya pek emin değilim.
There's your bonus.
Neyse. Böylesi daha rahat oldu. Hiç ECM kullanmadan, acele etmeden altınları taşıyorum.
You guys deserve it.
Got a loot bag.
Evet. Elephant'ın hediyesi.
And another.
Dallas.
1.
Yo, Wolf mu? Wolf'a kafa sallamış.
I got a loot bag. One bag down.
Neyse.
And another one.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.
Loot bag secured.
Now this is how.
Things got messy, but you got through in the end. The hacks worked. It looks like the good lady mayor's people was behind this. The press are already sharpening the knives for Schwartz. Needless to say, the elephant is ecstatic. You